Bugünkü konumuz aslında en çok merak edilen konulardan biri yer tutucular. Çünkü halk arasında çocuk dişleriyle ilgili belli başlı yanlış inanışlar olabiliyor. Çocuklarımız altı ile on iki yaş arasında karışık dişleme dönemindeyken velilerimiz aslında bütün dişlerin süt dişi olduğunu düşünüyor ve çürükleri çok fazla önemsenmiyor. Yer tutucular erken diş çekimlerinde, erken süt dişi çekimlerinde o bölgenin korunabilmesi için yapılan apareylerdir. Bunlar sabit ve hareketli yer tutucular olarak da ikiye ayrılır. Sabit yer tutucular hekimin takıp çıkarabildiği bir apareyken hareketli yer tutucular çocuğun kendisinin takıp çıkarabildiği, kullandığı apareylerdir. Sabit yer tutucular daha çok tek diş eksikliğinde kullanılır. Hareketli ise aynı çenede birden fazla diş eksikliğiniz varsa o zaman kullanılabilir. Her süt dişi çekiminden sonra yer tutucu kullanılmalı mıdır? Yer tutucuların kullanımında hekiminizin size vereceği bilgi aslında en önemlisidir. Çünkü çocuğun yaşı, kemiğinin durumu, alttan gelen dişin yönü ve sürme zamanı yer tutucuların yapılıp yapılmayacağı hakkında en önemli bilgiyi verir. Her süt dişi çekiminden sonra yapılması gerekmez ama iyi irdelenmesi gerekir. Çünkü uzun bir süre varsa diş sürmesine geride kalan dişler o bölgeyi, o açıklığı kapatacağından dolayı daha sonrasında sürmelerde çapraşıklıklarla karşılaşabiliriz ve yine ortodontik tedaviler gerekebilir.